Alzheimer tanısı nasıl konulur? Bir kişiye Alzheimer diyebilmek için neleri bilmek gerekmektedir?
Alzheimer tanısını e, hastanın yakınları ya da hasta kendi şikayetlerini bizim polikliniğimize gelip e, anlattığında biz de sorguladığımız sorularla koyuyoruz. Yani klinik bir tanı. E, mutlaka önemsediğimiz noktalar var. E, her unutkanlık Alzheimer tabii ki değil. E, burada bizim bazı klinik testlerimiz oluyor. Yani hastanın işte e, motor becerilerini, hafızasını, belleğini, işte görsel algısını değerlendirdiğimiz bir takım testler var. Anamnez dediğimiz işte hasta yakınının verdiği bilgiler çok kıymetli. E, bu unutkanlığın derecesini belirliyoruz bütün bunlarla. Tabii ki Alzheimer'a neden olan bazı ek sebepler e, var. Başka hastalıklar, beyinde bazı e, damarsal problemler ya da işte kitlesel hadiseler olabilir, metabolik problemler olabilir. Bu noktada görüntülemelere başvuruyoruz. Yine beyindeki küçülmeyi e, bir bazalden görmek, izlemek istiyoruz. E, M R, tomografi gibi görüntülemeleri bu yüzden e, önemsiyoruz. Tedavide şekillendirici olması için de yine kan tetkiklerini yaptırıyoruz. Bazen bir psikiyatrik görüş almak gerekiyor. Alzheimer tanısı hemen ilk muayenede çoğu zaman koyulamayabiliyor. Özellikle erken evrede gelmişse. Bir takip oluşturup hasta yakınlarını ve hastayı bilgilendirerek kendimize göre bir e, poliklinik rutini oluşturuyoruz.
Doktor hanım, Alzheimer tedavisi var mıdır? Varsa tedavi hakkında bizleri bilgilendirebilir misiniz?
Evet. Şimdi biz bütün dünya aslında Alzheimer olmayalım diye uğraşıyoruz.
Hı hı.
Çünkü Alzheimer'ın olduktan sonra e, köklü bir tedavisi, ortadan kaldıracak bir tedavimiz yok.
Hı.
E, Alzheimer'da bizim amacımız e, en başta koruyucu önlemler, risk faktörlerini azaltma.
Hı hı.
Ondan sonra olduktan sonra teşhis ettiğimiz hastalarda semptomatik düzelme dediğimiz günlük yaşamında yaşadığı sorunları ortadan kaldırıcı tedaviler düzenliyoruz. Yani uyku problemleri, iştah problemleri ya da bu durumun kendisine yarattığı depresif bozuklukları düzeltmek üzere bazı psikiyatrik destek tedavileri şeklinde. Bir de kalan hücre rezervimizi korumak önemli bizim için. Bunun için bir takım ilaçlarımız var. Burada hedefimiz erken dönemi, kişinin henüz bir başkasına ihtiyaç duymadığı dönemi mümkün olduğunca uzatmak. Bizim nörolog olarak en çok önemsediğimiz şey aslında risk faktörlerini yönetmek. Çünkü Alzheimer aslında bir yirmi otuz yıllık geçmişle başlıyor patogenezi. Burada atalarımızın da dediği gibi sağlam kafa sağlam vücutta bulunuyor. Yani biz vücudumuza ne kadar iyi bakarsak kırk ellili yaşlardan itibaren beyni de o ölçüde korumuş oluyoruz. Risk faktörleri içinde sayılan işte yaş, e, genetik faktörleri düzeltemiyoruz. Bunlarla ilgili bir e, şeyimiz olmuyor ama e, tansiyon, şeker, Kontrolü, kolesterol düzeyinin kontrolü, e, hastanın fiziksel aktivitesini arttırması, e, mümkün olduğunca beyni kullanmasını istiyoruz. Bunları şekillendirdikçe e, hastalıktan da korunma sürecini yönetmiş oluyoruz. E, tamamen işte alkolden, sigaradan, uyuşturucu maddelerden uzak durma, kafa travmaları da bizim risk faktörleri arasında, rutin kontrollerin yapılması e, bu noktada bizi mümkün olduğunca koruduğunu düşünüyoruz.
Teşekkür ederim. Son olarak da hasta yakınlarının Alzheimer hastasına yaklaşımı nasıl olmalıdır hocam?
Şimdi burada e, ilk önce söylemek istediğim şey şu. Demans dalgalanan bir hastalık. Yani gün içerisinde, bazen saatler içerisinde bile dalgalanmalar görüyoruz. Dolayısıyla e, hasta yakınları bu hastaları bazen normal, bazen de e, gerçekten farklı bulgularla görüyor. O zaman bir inanma problemi olabiliyor. Yani bunu işte numara mı yapıyor veya özellikle ilk etapta biraz da konduramama durumu olabiliyor. Bir bunu bilelim öncelikle. E, hastamızı kabullenelim. Ondaki e, günlük, saatlik değişimler bizim için olağandır. Bunu söyleyelim. Bunun dışında hastayı her zaman destekliyoruz. Geçmişi hatırlıyor bu hastalar. Yeni bilgiyi çabuk unutma en belirgin özelliği. Ama geçmişi iyi hatırladıkları için biz hastanın yakınıyla ilişkisini canlı tutmak adına bir albüm bakmak olabilir. Eskilerden bahsetmek, ortak bir sohbet bulmak adına bunu önerebiliyoruz. Beraber hastanın bildiği konuları konuşmak gibi veya hastanın hobilerini desteklemek. Bu her zaman kitap okuma, bulmaca çözme olmayabilir her hastada. Biraz kültürel durumla ilgili. Eğer bahçe işleriyle, toprakla haşır neşir bir hastaysa bunu desteklesin istiyoruz. Mesela evi oldukça sadeleştirmek, hareket etmesini kolaylaştırmak, denge kaybıyla yaşayabileceği sorunları yok etmek için eşyaları sadeleştirmek, dolapların üzerine bazı kapaklara küçük hatırlatma notları veya görselleri koymak. Örneğin bir banyo dolabına işte bir e, diş fırçalama görseli koyulabilir. E, ya da buzdolabının üzerine bir takım e, notlar iliştirilebilir. E, bu şekilde.
Çok teşekkür ediyorum. Değerli konuğumun katkılarıyla Dünya Alzheimer Ayı kapsamında farkındalık oluşturmaya çalıştık. Konuğumun vermiş olduğu kıymetli bilgiler için kendisine çok teşekkür ediyorum. Yine başka bir hastane günlüğü programıyla yeni konu ve konuklarımla sizlerle birlikte olmak dileğiyle. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.